Efendim herkese merhaba. Bir Apple etkinliği daha geride kaldı ve beklendiği gibi yeni iPhone'larla, Apple Watch'larla ve AirPods Pro ile tanıştık. Bu videoda Apple'ın gerçekleştirmiş olduğu etkinliğin bir derlemesini yapacağız. Neler tanıtıldığına bakacağız. Şimdiye kadar YouTube'da veya sosyal medyada birçok yorumla karşılaşmışsınızdır. Ancak bir de Teknoblog gözünden, benim gözümden etkinliği dinlemenizi istiyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz şimdiden beğen butonuna tıklamanızı ve ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ederim. Aynı zamanda henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Gelin şimdi yeni iPhone'ları, Apple Watch'ları ve AirPods'u tanımaya başlayalım. Teknoblog.com'da yeni cihazlarla ilgili haberlere, detaylara yer verdik ve vermeye de devam ediyoruz. Teknoblog.com'a da göz atmanızı tavsiye ederim. Öncelikle beklediğimiz cihazlarla tanıştık. Yeni iPhone 17'leri bekliyorduk. Apple Watch Series 11'i, Apple Watch Ultra 3'ü bekliyorduk. Apple Watch SE 3'ün de zamanı gelmişti ve AirPods Pro 3 de zamanı gelen cihazlardan bir tanesiydi. Öncelikle iPhone Air ile başlayalım. Apple'ın uzun zamandır ipince bir iPhone üreteceği söyleniyordu. Son zamanlarda Samsung'dan Galaxy S25 Edge'i gördük. Galaxy Z Fold 7 de çok ince bir telefon. Katlanabilir telefonlarda da incelik yarışı var. Hal böyleyken Apple'ın da bu incelik yarışına kayıtsız kalmayacağını tahmin ediyorduk ki beklentiler gerçekleşti ve Air takısını taşıyan yeni iPhone'la tanıştık. Böylelikle Apple iPad'den ve MacBook'tan sonra iPhone'a da Air takısını getirmiş oldu. Aslına bakarsanız bu yeni Air'ın 17 serisi altında olmasını bekliyorduk. Ancak Apple iPhone Air olarak ayrı bir klasman yapmayı tercih etti. Bakalım gelecek yıllarda 18, 19, 20 bu gibi cihazlarda Air takısını göreceğiz mi? Yoksa iPhone Air kendi içerisinde ayrı bir sınıf mı olacak? Bunu göreceğiz. iPhone Air ipince bir cihaz. 5.6 mm, Samsung Galaxy S25 Edge 5.8 mm idi. Ondan 0,2 mm daha ince bir cihaz. Alt kenara baktığımızda USB-C portunun bir tarafında biraz daha fazla alan olduğunu düşünüyoruz. Bu ince cihazlarda simetriye şimdilik çok fazla takılmamak gerekiyor. Ancak USB-C portunun doğal sınırlarına kadar bir incelik sınırı daha var gibi gözüküyor. Yani Apple'ın da Samsung gibi incelik konusunda gidecek daha yeri, mesafesi var gibi görünüyor. iPhone Air'da da iPhone 17 Pro modellerinde olduğu gibi A19 Pro işlemci var. Aslında birçok açıdan tıpkı Samsung'un Galaxy S25 Edge'de yaptığı gibi üst modelin özellikleri barındırılmış. Ceramic Shield 2 var önde ve arkasında. Telefonun kenarları titanyumla kaplı. Böylelikle incelikle birlikte sağlamlık da sağlanmış oluyor. 6.5 inç Super Retina XDR ekran var. 120 Hz ProMotion teknolojisi bu ekranda mevcut.
Apple'ın A19 Pro çipi var demiştik. Bu sayede yüksek işlem gücü sağlanıyor. Apple Intelligence özellikleri de destekleniyor. Bunun yanı sıra N1 ve C1X Apple üretimi, Apple tasarımı çipler var. N1, Wi-Fi 7, Bluetooth bu gibi teknolojileri sağlıyor. C1X ise radyo frekans tarafındaki işleri hallediyor. Zaten Apple bu tarz kendi geliştirdiği çözümler sayesinde iPhone Air'da söz konusu 5.6 mm'lik kalınlığa eriştiğini belirtiyor. Arka tarafta Apple'ın pilot olarak adlandırdığı bir kamera çıkıntısı var. Apple hem iPhone Air'da hem de 17 Pro modellerinde tıpkı Google'un Pixel telefonlarında yaptığı gibi kenardan kenara doğru yayılan bir kamera adasına yer veriyor. Bunu pilot olarak adlandırıyor. iPhone Air modelinde sadece kamera bileşenleri değil, aynı zamanda çipler de A19 Pro çipte arkada kamera modülünün olduğu yerde o platoda bulunuyor. Böylelikle incelik sağlanmış oluyor ve yine cihazın hacmine göre yüksek kapasitede bir pil bulundurulduğu da belirtiliyor. Böylelikle Apple'ın belirttiğine göre iPhone Air bir günlük bir kullanım süresini kullanıcılara sunacak. Bu arada Apple özel bir MagSafe adaptörü de MagSafe şarj aksesuarı da çıkarıyor iPhone Air için. Bu sayede güç süresi, çalışma süresi daha da yukarılara çıkmış olacak. Arkada tek bir kamera var. 48 megapiksel Fusion ana kamera. Ancak bu kamera yakınlaştırma yapabiliyor görsel kaliteden ödün vermeden. Yani ana kamerada iPhone 17'de ve 17 Pro Max'te gördüğümüz ana kameranın özellikleri burada da mevcut. Aynı zamanda ön tarafta da 18 megapiksel Center Stage kamera var. Apple bu yıl iPhone serisinde iPhone'ların hepsinde Center Stage yani ana sahne kameraya yer veriyor. Daha önce MacBook'lara ve iPad'lere Center Stage ana sahne özelliğini getirmişti. Siz ekranda, siz karede neredeyseniz ona göre ortalama gerçekleştiriyor ana sahne özelliği. Şimdi bu yararlı özellik iPhone'lara geliyor ki iPhone'larda ön kamerada daha çok çekim yapıldığını düşünecek olursak benim gibi içerik üreticiler için bu ana sahne bayağı kullanışlı olacaktır. Bu gibi başlıca özellikler var iPhone Air'da. Her ne kadar 17 Pro modellerinden birçok özelliği edinmiş olsa da iPhone Air'da USB-C portu USB 2 mertebesinde hızları destekliyor. Aynı zamanda kablosuz şarj da 20 Watt'la sınırlı durumda. Farklı aksesuarlar var. Sözünü ettim. MagSafe aksesuarın dışında başka kılıflar vesaire bu gibi aksesuarlar da bulunuyor. Ve bu şekilde iPhone Air'ın 256 GB, 512 GB ve 1 TB'lık depolama seçenekleri bulunacak. 12 Eylül'de bu cuma ön satışa sunuluyor Türkiye'de de 19 Eylül'den itibaren Amerika, Türkiye bu gibi önde gelen pazarlarda ki Türkiye'de artık bu önde gelen pazarlar içerisinde ilk dalgada yer alıyor. Piyasaya çıkmış olacak. Başlangıç fiyatı da 97.999 lira. Şimdi iPhone 17 Pro'ya geçelim. iPhone 17 Pro ve Pro Max modelleri var bu seri içerisinde. Apple yine en büyük yenilikleri bu tarafta gerçekleştirmiş.
İlginçtir ki şimdiye kadar Pro modellerde paslanmaz çelik, titanyum gibi malzemeleri gördük. Ancak Apple bu yıl iPhone 17 Pro modellerinde alüminyuma geri dönüş yapıyor. Ancak alüminyum güçlü, hafif ve ısı iletimi yüksek bir malzeme ve yekpare kasa, lazer işleme Apple tasarımı buhar azlisine sahip. Yani her ne kadar Apple eski bir malzemeye geri dönmüş gibi gözükse de yapılan işçilik, mühendislik şimdiye kadar bir iPhone Pro modelinde kullanılan en sağlam, en farklı kasayı karşımıza çıkarmış gibi görünüyor. Yeni renk seçenekleri de var. Özellikle turuncu renk bayağı bir ilgi çekici görünüyor ki zaten amiral gemisi renk, ana renk bu. Ne gibi özellikler var iPhone 17 Pro ve Pro Max'te? Arkada 3 tane kamera var. Üçlü kamera tasarımı tıpkı iPhone Air modelinde olduğu gibi kenardan kenara yayılmış bir platoya yerleştirilmiş. Burada 48 megapiksellik 3 tane kamera var. Ana kameranın yanında ultra geniş kamera ve telefoto kamerada 48 megapiksellik çözünürlüğe sahip. Optik kalitede 8 kat zoom sunabiliyor ki bu da şimdiye kadar Pro modellerde görmediğimiz kalitede, yükseklikte bir optik zoom anlamına geliyor. ProRes RAW video tarafında önemli özelliklerden bir tanesi Log 2 ve Genlog. iPhone 17 Pro ve Pro Max'in özellikle video çekim yapanlar için kullanışlı cihazlar, artık daha fazla tercih edilen cihazlar olduğunu düşündüğümüzde bu video tarafındaki yenilikler de önemli. Zaten fiyatına da baktığımızda iPhone 17 Pro ve Pro Max özellikle 2 TB'lık kapasiteyle biraz daha profesyonellere hitap eden bir akıllı telefon gibi görünüyor. Ekran büyüklükleri 16 Pro ve 16 Pro Max'tekine göre değişiklik göstermiyor. 6.3 inç ve 6.9 inç. Yine 120 Hz ProMotion var. Bunun yanı sıra 18 megapiksel ana sahne kamera iPhone 17 Pro ve Pro Max modellerinde de mevcut. Artık iPhone'u dik tutup yatay çekimi de ön kamerayla yapabiliyorsunuz ki benim gibi video içerik üreticileri için bu gayet kullanışlı. Apple yeni aksesuarlar da çıkarıyor. Tech Woven Fabric olarak adlandırılan yeni bir malzemeden üretilmiş kılıflar özellikle dikkat çekici. Ve arkaya baktığımızda yekpare alüminyum gövde olsa da arkada Apple logosunun bulunduğu bölümde Ceramic Shield 2 cam kullanılmış. Böyle bir tasarım özelliği de mevcut durumda. Peki iPhone 17 Pro ve Pro Max'in fiyatlarına bakacak olursak ne görüyoruz? Öncelikle başlangıç seviyesinde 256 GB var Pro modelinde de. iPhone 17 Pro'nun fiyatları 107.999 liradan başlıyor. iPhone 17 Pro Max'in başlangıç fiyatı ise 119.999 lira. iPhone 17 Pro modelleri de bu cuma ön satışa çıkıyor. Haftaya cuma günü de piyasada olacak. Ve şimdi gelelim iPhone 17'ye. iPhone 17'deki en büyük yenilik 120 Hz ProMotion ekranın gelmiş olması. Bunu söyleyebiliriz. Aslına bakarsanız geçen yıl iPhone 16 Pro'da görmüş olduğumuz bir takım ekran özellikleri bu yıl iPhone 17'ye getirilmiş. Ekran büyüklüğü 6.3 inçe çıkmış. Söylediğim gibi 120 Hz ProMotion var. Artık Apple'ın iPhone'larında 60 Hz dönemi bitmiş oluyor. Bu da mutlu edici bir haber. Ceramic Shield 2 ön yüzey iPhone 17'nin önündeki ekranı kaplıyor ve bu telefonda Apple A19 çip var.
iPhone Air'de ve iPhone 17 Pro ve Pro Max'te A19 Pro'yu kullanan Apple burada A19 çipi kullanıyor. iPhone 17'de artık 256 GB'lık depolama alanı seçeneğiyle başlangıcıyla sunuluyor. 512 GB'lık bir seçenek de mevcut durumda. Bunun dışında başka ne gibi özellikler var? Renk seçenekleri yine renkli, farklı renkler mevcut. Arka tarafta 48 megapiksel Fusion kameranın yanında ultra geniş açı kamera var. Önde yer alan 18 megapiksel ana sahne kamerada tıpkı diğer iPhone'larda olduğu gibi bu iPhone'da da mevcut durumda. iPhone 17 modelleri de bu cuma ön satışa sunuluyor. Başlangıç fiyatı 77.999 lira. 19 Eylül tarihinden itibaren iPhone 17 modelleri de Türkiye'de satışa sunulmuş olacak. Bu arada Apple yeni iPhone'ları tanıtmasıyla birlikte iPhone 15'i de piyasadan kaldırıyor. iPhone 16'ya ve iPhone 16 şu anda bu yeni iPhone'ların yanı sıra piyasada resmi olarak satılacak iPhone'lar arasında yer alıyor. iPhone'lar bu şekilde. Peki akıllı saatler tarafında neler var? Orada da Apple kapsamlı yenilikler yaptı. Öncelikle Apple Watch Series 11 geldi. Apple Watch Series 11'de kasa büyüklüğü vesaire bu gibi unsurlar korunuyor. Ekran yine aynı. Bunun dışında 5G desteği önemli. Türkiye'de de 2026 yılından itibaren 5G desteğinin sunulmaya başlanacağını düşünecek olursak 5G desteği Türkiye'deki kullanıcılar için tam zamanında gelmiş diyebiliriz. Uyku kalitesiyle ilgili yeni bilgiler sağlayan uyku skoru özelliği var. Aynı zamanda yüksek tansiyon uyarıları da Apple Watch Series 11'in yeni özellikleri arasında yer alıyor. Bu arada Apple eski modellerde, bazı eski modellere de yüksek tansiyon uyarıları özelliğini getirmeyi planlıyor. Bunu bir dipnot olarak belirteyim. Apple Watch Series 11'de de 24 saate kadar pil ömrü var ve çizilmelere karşı 2 kat daha dayanıklı bir Ion-X cam bulunuyor. Apple Intelligence destekli Workout Buddy, bilek çevirme hareketi, yeni saat kadranları gibi özellikler de mevcut durumda Apple Watch Series 11'de 21.999 liralık bir başlangıç fiyatı mevcut durumda. Bir diğer yeni akıllı saat Apple Watch Ultra 3. O da 5G desteğini barındıran akıllı saatlerden bir tanesi. Aynı zamanda Apple destekleyen ülkelerde uydu üzerinden SOS özelliğini de Apple Watch Ultra 3'e getiriyor. Hep açık ekranda bir Hz yenileme hızı, yüksek doğruluklu GPS seçeneği, normal kullanımda 42 saate varan, düşük güç modunda ise 72 saate kadar varan pil ömrü, hipertansiyon uyarıları, uyku kalitesi skoru, Workout Buddy gibi özellikler bunlar Apple Watch Ultra 3'te de mevcut durumda. Yeni kayış ve renk seçenekleri de var. 59.999 liralık başlangıç fiyatı var. Ve biraz daha uygun koşullarda Apple Watch sahibi olmak isteyenler için Apple Watch SE 3 yeni bir seçenek ve güncel bir seçenek, güzel bir seçenek. Apple'ın S10 çipi mevcut durumda. Bunun yanı sıra uyku skoru özelliğini yine burada da görüyoruz. Yaşam bulguları uygulaması var. Daha önceki Apple Watch'lardan bildiğimiz bir uygulama. Çift dokunuş, bilek çevirme hareketleri var. Hep açık ekran şimdi Apple Watch SE modellerinde SE 3 ile birlikte geliyor.
Aygıt içi Siri ve hızlı şarj, bu gibi daha önce yüksek profilli Apple Watch'larda gördüğümüz ancak şimdiye kadar SE Apple Watch'larda görmediğimiz özelliklerde Apple Watch SE 3 ile birlikte daha uygun fiyatlı Apple Watch'lara gelmiş oluyor. O akıllı saatin başlangıç fiyatı da 13.999 lira. Ve son olarak kulaklık tarafına bakalım. AirPods Pro 3, Apple'ın artık AirPods Pro'yu güncellemesi bekleniyordu ki beklenen güncelleme 9 Eylül etkinliğinde geldi. AirPods Pro 3'ün ne gibi özellikleri var? Öncelikle Apple aktif gürültü engelleme özelliğini daha da geliştirdiğini belirtiyor. Önceki nesil AirPods Pro ile karşılaştırıldığında 2 kata kadar, ilk nesil AirPods Pro ile karşılaştırıldığında ise 4 kata kadar daha fazla, daha yüksek seviyede engelleme bulunduğunu belirtiyor. Koşu, yüksek yoğunluklu antrenman, yoga gibi aktiviteler sırasında daha fazla hareket özgürlüğü sunuyor ve ilk defa AirPods Pro 3'te kalp atış hızı da ölçülebiliyor. iPhone'daki fitness uygulaması yeni deneyimde 50'den fazla antrenman türünde AirPods Pro ile takip etme imkanı sunacak. Ve güzel bir özellik, yapay zekanın farkını gördüğümüz bir özellik, canlı çeviri. Artık AirPods Pro 3 kulaklarınızdayken canlı çeviri olacak. Diyelim ki yurt dışına gittiniz, İngilizce veya farklı dilde konuşan bir kişi var. AirPods Pro 3 sayesinde o kişinin simultane çevirisini kulağınızda duyabileceksiniz. Bağlı iPhone'u kullanarak size söylediklerinizi ekranda çeviri uygulaması yardımıyla doğrudan o dile çevirip karşıdaki kişiyle, sizin dilinizi konuşmayan kişiyle anlaşabileceksiniz. Bu kulaklığın da başlangıç fiyatı 13.999 lira. Evet, Apple'ın 9 Eylül etkinliğinde tanıttığı yeni ürünleri, duyuruları özetlemeye çalıştım. Sizin için bu etkinlik nasıldı? Beklentileriniz karşılandı mı? En çok hangi ürün sizi heyecanlandırdı? Hangisi hayal kırıklığına uğrattı? Neyi beklerdiniz, neyi olmadı? Bu gibi soruların yanıtlarını, düşüncelerinizi aşağıda yorum alanında bizimle paylaşırsanız sevinirim. Aynı zamanda en başta da belirttiğim gibi Apple'ın duyuruları ile ilgili haberleri Teknoblog.com'da bulabilirsiniz. Haber akışı hala devam ediyor. X hesabımızda yeni ürünlerin fiyatları yer alıyor. Bu gibi bilgilerde, yararlı bilgilerde, haberlerde sosyal medya hesaplarımızda mevcut durumda. Bizi Instagram'da, Facebook'ta, X'te takip almanızı rica ederiz, öneririz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.